Kırk sene önce buraya bir adam indi. Elinde bir bavul. O kadar.
Çıkmışız yola, bir genç, bir şey bildiğimiz de yok, bir tecrübemiz de yok, para da yok, arkadaş da yok, tek başına. Bir adam çıkmış yola. Bir tane güzel örnek de yok önümüzde.
Tek başınaydı. Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu.
Yani konuşmaya gerek yok ki dedi ya. Zaten bitecek dedi yarın dedi.
Cemaatlerin, tarikatların kökünü kazıyacağız. Cumhuriyeti ayağa kaldıracağız.
Dediler.
Aklını peynirle mi yedin sen? Ajan mısın, provokatör müsün ya?
Dediler.
Biz bununla sabah akşam uğraşıyoruz. Bu açık söyleyeyim yani. Biz bununla sabah akşam uğraşıyoruz.
Dediler. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı. Ona sen köyden bir fukarasın. Sen tek başına bu halinle bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın? Yapamazsın dediler. Yaptı. Girdi. Kaldı. Yaptı.